Merzifon Belediyesi Antrenörü Murat Mızrakçı ile beraberiz. Hocam, İzmir Cup'ta mücadele ettiniz. Takımınızın durumunu ve ortaya koyduğu performansı değerlendirir misiniz?
Sezon başı çok ciddi bir hazırlık oldu bizim için burası. Buraya katılmak önemliydi. Hazırlık döneminde ne kadar ciddi maç yaparsanız lige yansıyacaktır. Biz buraya gerçekten yeni bir takım yaptık. Çok oyuncu transfer ettik. Ve bunların birbiriyle uyumunu sağlamak için önemliydi. Buraya bu açıdan ciddi bakıyorduk. Amaçlarımıza da ulaştık sayılır. Her ne kadar sonuç olarak burada biz 3 maç kaybettik. Sadece bir maç kazanabildik. Fakat bizim için buraya gelirken de buradayken de önemli olan maç kazanmaktan ziyade takımın adaptasyonunu sağlamak, takım ruhunu birazcık daha ileri seviyeye taşımak, oyuncuların birbirlerini tanımasıydı. Zaten bu yönde de biz 3 haftalık periyodumuzda, başlangıç periyodunda fiziksel çalışmalara, kondisyonel çalışmalara ağırlık verdik. Teknik taktik anlamında çok fazla bir şey yapmadık. Bu turnuva bizim için bu yönden de önemliydi. Sporcu arkadaşlarımız birbirlerini tanımak adına oyun içinde taktiksel anlamda pas alışverişi, savunmada yardımlaşma, hücum organizasyonlarında birbirlerini tanıma anlamında çok olumlu işler yaptılar. Rahat oynadılar, özgür oynadılar. Bütün arkadaşlarımıza şans verdik. Bütün takımda yer alan genç oyuncularımız dahil. Böyle olunca bizim adımıza güzel şeylerin yaşandığı bir turnuva oldu. Takım olma yolunda önemli bir adım atmış olduk. Bu yönden memnunum. Zaten biz sezon başında da kulüp olarak yöneticilerimizin de desteğiyle güzel bir kadro yaptık. Ligi taşıyabilecek önemli oyuncuları kadromuza dahil ettik. O önemli oyuncular da zaten bu turnuvada da gösterdiler. Bireysel anlamda kendilerini, yeteneklerini. Ben bu turnuvanın lige çok olumlu, bizim adımıza çok olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Gidişattan memnunuz. Çok daha iyi işler yapacak bu takım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.